Orada duruyorlar, binlerce yıldır. İnsanlık tarihini tersine çeviren bir keşif. Ne Mısır piramitleri, ne Stonehenge, hepsinden binlerce yıl önce yapılmış gizemli bir yapı var, Göbeklitepe. Peki bu yer aslında neydi? Kimler yaptı? Hangi amaçla? Ve neden toprağın altına gömüldü? İşte Göbeklitepe hakkında muhtemelen hiç duymadığınız beş şaşırtıcı gerçek. Belki de bu gerçekler insanlık tarihine bakışınızı tamamen değiştirecek. Hazır mısınız? bir. Sadece bir tapınak değil. Göbeklitepe yıllardır bir tapınak kompleksi olarak anılıyor. Sütunlar, üzerlerindeki gizemli hayvan figürleri, ilk bakışta bir tapınağı andırıyor. Ama bazı bilim insanlarına göre burası sadece ibadet edilen bir yer değildi. Daha fazlasıydı. Daha derin bir anlamı olmalıydı. Sütunların dizilimi gökyüzündeki takım yıldızlara göre ayarlanmış olabilir. Tesadüf olamayacak kadar kusursuz bir düzen bu. Bazı teorilere göre bu yapı, ilkel bir gözlemevi ya da yıldızların döngüsünü izlemek için inşa edilmiş bir zaman takvimi olabilir. Düşünsenize, yazıyı bile bilmeden gökyüzünü okuyorlardı. Yıldızların gizemini çözmeye çalışıyorlardı. Bu bilgi, tarih kitaplarını yeniden yazdırabilecek kadar sarsıcı. iki. Tarımdan önce medeniyet mümkün mü? Göbeklitepe'nin en sarsıcı yanıysa şu tarım başlamadan önce yapılmış olması. Evet, yanlış duymadınız. Tarım devriminden, yerleşik hayattan bile önce. Bugüne kadar bildiğimiz şey, tarımın yerleşik hayatı getirdiği ve sonrasında medeniyetin doğduğuydu. Peki ya Göbeklitepe? Bu yapı tüm bildiklerimizi alt üst ediyor. Gösteriyor ki insanlar önce toplandı, bir amaç etrafında bir araya geldi, ibadet etti, inşa etti ve belki de tüm bunları yaptıktan sonra tarımı geliştirdi. Bu, insanlık tarihinin en büyük ezberlerinden birini bozuyor. Belki de inanç, ortak bir amaç tarımdan bile önce geldi. üç. Sütunlardaki şifreler. Göbeklitepe'nin taş sütunları sadece şekilsiz değil. Üzerlerinde akrep, yılan, aslan, tilki gibi figürler var. Hayvanlar aleminin gizemli dünyasından sanki mesajlar gizlenmiş gibi. Ama bunlar sadece süsleme değil, daha fazlası olmalı. Bir anlam taşımalılar. Bazı araştırmacılar bu figürlerin ilk sembolik anlatımlar olduğunu düşünüyor. İnsanlığın ilk hikaye anlatıcıları belki de. Hatta bu taşlara taşa kazınmış bir dil diyenler bile var. Bir çeşit sembol dili. Bir sütunun üzerindeki akrep ve daire motifleri kimilerine göre bir meteor felaketini anlatıyor olabilir. Düşünsenize, yaşadıklarını unutmamak için taşa yazıyorlardı. Yazıdan binlerce yıl önce. Taşlara kazınmış birer hafıza gibi. dört. Kasıtlı olarak gömüldü. En gizemli kısım belki de bu, Göbeklitepe kendi haline bırakılmadı, bilinçli olarak toprağa gömüldü. Yani biri ya da birileri bu yapıyı yok etmek değil, korumak istedi. Neden? Hangi amaçla? Korkulan bir şey mi vardı? Yoksa bu yapı sadece zamanı geldiğinde ortaya çıkması gereken bir sır mıydı? Gelecek nesillere aktarılmak istenen bir mesaj. Kutsal bir emaneti gizler gibi onu toprağın derinliklerine sakladılar. Ve binlerce yıl boyunca o sır orada, toprağın altında gizli kaldı.
beş. Sadece yüzde onu kazıldı. Ve şimdiye dek bildiklerimiz aslında neredeyse hiçbir şey. Çünkü Göbeklitepe'nin sadece yüzde onu gün yüzüne çıkarılabildi. Sadece bir kısmı. Geri kalan yüzde doksan hala toprak altında. Yani bizi daha neler bekliyor bilinmez. Belki de orada tüm insanlık tarihini baştan yazdıracak bir kayıp uygarlığın izleri var. Belki de insanlığın kökenlerine dair daha nice sır o toprağın altında gizli. Orada, sessiz bir bekleyiş içinde, sırlarını açıklamak için doğru zamanı bekliyor. Göbeklitepe, yalnızca taşlardan oluşan bir kalıntı değil, o insanın merakının, inancının ve bilinmeyene uzanan arayışının sembolü. Ve belki de bu yapı geçmişin değil, geleceğin anahtarını taşıyor. Sizce de zamanı gelmedi mi o sırrı öğrenmenin? Yorumlarda buluşalım.